Amerika illa bekleme odası arıyorsa, Amerika'nın Afganlara Türkiye'yi göç rotası göstermesi hiçbir açıdan kabul edilebilir değil. Her ne kadar konu Amerika Dışişleri Bakanlığı'ndan üst düzey bir yetkilinin 2 Ağustos'ta yaptığı açıklamayla duyulmuşsa da, Ankara Büyükelçiliği 17 Haziran tarihi itibariyle bu konuda çalışmalarını başlatmıştı. Türkiye sınırından geçecek Afganlara Iğdır, Ağrı, Van ve Hakkari sınır hattından nerelerden geçiş yapacakları bile tarif edilmişti. Öyle ki ilk grup aileleriyle birlikte 1800 Afgan bir ay önce Türkiye'ye ulaştı. Aynı Amerikalı yetkili Afganistan-Pakistan sınırının açık kalması gerektiğini, diğer göç edeceklerin de İran üzerinden Türkiye'ye gidebileceklerini söylemişti. Konu sadece Türkiye'nin adres gösterilmesi değil, aynı zamanda bekleme odası olarak tarif edilmesi. Amerika özetle diyor ki, kendi imkanlarınıza gidin ve işlemleriniz tamamlanana kadar 12-14 ay orada bekleyin. Amerika bugüne kadar her koşulda gittiği ülkelerde kendisiyle çalışan kesimleri yüzüstü bırakıp çekildi. Bunu Irak'ta da Suriye'de de gördük. Suriye'de önce muhalifleri destekleyip sonra yüzüstü bıraktı. Şimdi de Amerika ordusu, istihbaratı ve STK'larıyla çalışan Afganlar için aynı şey. Ancak bu sefer 20 yıl süreyle çalıştığı Afganlar için bir ayıklama merkezi arayışında. Amerika bizi bekleme odası olarak kullanıp alacağı kişilerin seçmelerini ülkemizde yapmak niyetinde. Amerika ile işbirlikleri nedeniyle Taliban'ın misilleme riskiyle karşı karşıya olan 18 bin Afgan, aileleriyle birlikte 92 bin kişi bulunuyor. Ancak olay bununla sınırlı kalmıyor. Çünkü Türkiye'nin adres gösterilmesi hali hazırda İran sınırımızda başlayan yığılmaları da artıracak. Amerika adına çalışmayan, tamamen güvenlik ve ekonomik gerekçelerle göç etmek isteyen binlerce kişi için özendirici olacak. İran'la Türkiye'yi karşı karşıya getirecek ciddi gerilimlere zemin hazırlayacak. Zira İran her an Afganları üzerimizde baskı oluşturmak için kullanabilir. İnsan kaçakçılığı şebekeleri. İşin vahim boyutlarından biri de insan kaçakçılığının resmen Amerika tarafından özendirilmesi. Kendi imkanlarınıza Türkiye'ye girin demesinin bundan başka bir manası yok. Mültecileri geçerli belgeleri olmadan başka ülkelere sokmak profesyonelce organize edilmiş uluslararası bir iştir. Sadece İran-Türkiye sınır hattında benim bildiğim kadarıyla 91 suç şebekesi faaliyet gösteriyor. Suriye-Türkiye sınır hattında 129 şebeke çalışıyor. İran sınır hattında ise kim bilir kaç şebeke iş başında. Türkiye'nin çok acil bir şekilde Suriye, Irak ve İran sınırında bu organize suç şebekelerini çökertmesi gerekiyor. 4 milyon Suriyeli'ye ev sahipliği yapıyoruz. 3 milyon Suriyelinin de Türkiye'ye kaçak yollardan geçebilmesi için gözü sınır kapısında.
Hali hazırda İran sınırımızda yığılma başladı. Biz güvenlik önlemlerini artırıyoruz ama Afganlar İran'ı transit ülke olarak görüp akın akın geliyor. Şimdilik tali çözümlerle yaraya pansuman yapılıyor. Ancak kanama derinleşiyor. Yaptığımız pansuman bir süre sonra işe yaramayabilir. Ankara, İran yönetiminin Afganların Türkiye yolculuğuna göz yumduğunu varsayıyor. Bu doğru. Aslında bunu açık açık yapıyor. Bu yüzden İran sınırındaki duvarın inşasının tamamlanması yasa dışı göçlerin azalması için gerekli. Ama bu yetişecek mi? Şimdilik kolay görünmüyor. Şu an Türkiye açısından Afganistan'ın insani problemlerine dikkat çekmek, yeni bir mülteci akımından kaçınmak gibi konularda bölge, ülke ve uluslararası organizasyonlara diyalog kurmak son derece önemli. Amerika'nın Türkiye'ye danışmadan aldığı bekleme odası kararına Dışişleri Bakanlığı Türkiye olarak Amerika'nın sorunsuz ve ülkemize danışmadan aldığı kararı kabul etmiyoruz tepkisinin ardından Cumhurbaşkanı İletişim Başkanı Fahrettin Altun da dün yaptığı açıklamada Türkiye kimsenin bekleme odası değildir dedi. Amerika illaki bir göç rotası ve bekleme odası arıyorsa Ermenistan'ı adres olarak verebilirim. İran-Ermenistan sınır hattı Amerika için çalışmış Afganların alınması için uygun şartlara sahip. Zaten Afganlar normal şartlarda Ermenistan'a gitmez. Ama bekleme odası orada açılırsa sadece Amerika için çalışan Afganlar gider. Bu Amerika için de kesin çözüm olur. Habertürk. Bu tarz videoların gelmesi için yazılarla ilgili yorumlarınızı, düşüncelerinizi, videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek vermenizi rica ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, dostça kalın.